Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizler için ıslak kurabiye yapacağım arkadaşlar. Havuçlu. Çok güzel bir kurabiye. Öncelikle ben dört tane orta boy e, havucumu rendeledim arkadaşlar. Ocağımıza koyuyoruz. Bir çay kaşığı tarçın ve bir çay bardağı da e, şeker döküp bunu iyicene pişiriyorum arkadaşlar. Şöyle altını da açıyorum. Arkadaşlar bu üç aşamalı bir tatlı. iki buçuk su bardağı su ve bir buçuk su bardağı şekerimi de şerbet yapıyorum arkadaşlar. Hemen bunu da ocağımıza bırakıyorum. Daha sonra hamurumuza geçiyoruz arkadaşlar. Hamur için malzemelerimiz arkadaşlar. Yarım paket margarin, tereyağı da kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, tekrar bir çay bardağı şeker, bir tane vanilya, bir tane de kabartma tozu arkadaşlar. Bunları öncelikle bir iyicene karıştırıyoruz. Daha sonra da e, ekleyebildiğim kadar, yani aldığı kadar un koyacağım arkadaşlar. Unun bir şeyi yok, ölçüsü yok. Yani ben göz kararı koyuyorum. Arkadaşlar evet, hamurumuzu yumuşak bir hamur yaptıktan sonra arkadaşlar tüpümüzün altını kapatıyoruz. Şerbetimiz sadece on beş dakika kaynayacak. Bir su bardağı da fındık var arkadaşlar. Benim elimde kırılmış yerli fındık vardı. Onu değerlendirdim. Olmayan ceviz de yapabilir. Ben şöyle küçük küçük bezeler yaptım arkadaşlar. Şöyle bezeleri tezgahın üzerinde şu şekilde yaslı yaslı yapıyorum arkadaşlar. İç harcımızdan soğuttum iç harcımı. Şerbetimi iyice çektikten sonra şöyle size göstereyim. Dolu bir kaşık koyduktan sonra arkadaşlar şöyle şu şekilde alıyorum hamurumu. Şöyle gördüğünüz gibi avucumun içinde arkadaşlar şu şekilde yuvarlak yapıyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle hiçbir şekilde gözükmüyor. Bir tane daha göstereceğim arkadaşlar. Şöyle tepsime koyuyorum. Bir tane daha gösteriyorum arkadaşlar. Şu şekilde bakın, bol koyuyorum içine. Fındığımı da harcımı da bol koyuyorum. Isırdığınızda böyle ağzınıza dolu dolu havuç ve fındık gelecek arkadaşlar. Şöyle şu şekilde bakın. Şu şekilde kapatıyorum. İşlemlerimizi sürdüreceğiz arkadaşlar. Bezelerimizi yapacağız. Sevgili arkadaşlar, hemen bir tepsimiz oldu. Şöyle gördüğünüz gibi yüz seksen derecelik fırında biraz pişireceğim arkadaşlar. Daha sonra şerbetleme işlemine geçeceğiz. Arkadaşlar şöyle oldu kurabiyelerimiz. İlk sıcaklığı geçen kurabiyelerimi soğuttuğum şerbetimin içine atıyorum arkadaşlar. Bir iki üç dakika bir bekleteceğim arkadaşlar şerbetin almasını.
Arkadaşlar şerbetimden çıkardığım kurabiyelerimi şöyle bakın bol Hindistan cevizine batırıyorum arkadaşlar. Şöyle her bir işlemde, her şerbetten çıkardığımda aynı işlemi yapıyorum. Bakar mısınız? Böyle. Arkadaşlar bir daha gösteriyorum. Şerbetten çıkardım. Bol Hindistan ceviziyle şöyle buluyorum arkadaşlar. Şöyle bir görüntü var. Şöyle koyuyorum tekrar. Evet sevgili takipçilerim, kurabiyelerim hazır. Gördüğünüz gibi şöyle ortadan ayırdım. Bakar mısınız? Yumuşacık, çok hafif, şerbetli bir kurabiye arkadaşlar. Ne çok böyle şerbetin suyun içinde ne de çok kuru. Çok kıvamında bir kurabiye. Muhakkak deneyin diyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olarak beni desteklerseniz çok sevinirim.